Instagram formları ile ilgili aralıklarla belirli duyurular yapıyorum. Eğer kanala aboneyseniz bunu yakından takip edebilirsiniz ve ilk sizin haberiniz olur arkadaşlar. Şu anda uzunca bir süredir takip ettiğim bir durum vardı. Bunu sizlerle şu anda paylaşacağım ve bu süreçten sonra çok daha dikkatli olmanızı isteyeceğim. Arkadaşlar, Instagram formları artık büyük bir çoğunluğu, yani en azından kapanan hesap için olanlar büyük bir çoğunlukla çalışmıyor. Özellikle siz metot bilmeden ya da ne bileyim çok eski metotları ya da ne bileyim çok eski yöntemleri kullanarak böyle form göndermeye çalışıyorsunuz. Bir iki sene öncesinin videolarını izliyorsunuz. Benim de çekmiş olduğum bir sürü video var. Bu videoları izliyorsunuz ve form gönderiyorsunuz. Ardından hesabınız spam'a giriyor. Bunu yapmayın çünkü daha sonrasında işi bilen, ehli bilen birine götürdüğünüz zaman da hesap spamda olduğu için sizden çok daha fazla para istiyor. Ve piyasada çok fazla dolandırıcı var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Dolayısıyla eğer hesabınız yapaydan, ihlalden, taklitten vesaire kapatıldıysa şu anda ekranda görmüş olduğunuz hesaba mesaj atarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.